Bak birazdan Merdan falan gelir, çocuğun hastalığı hakkında bir şey demeyin ha, üzülür sonra.
Evet, ben geçen gün dedim. Hastalığından bahsettim. Çok üzüldü.
Merdan ölüm bekliyor ya.
Aynen, ölümden korkmuyormuş ama diyor en çok sizden ayrılacağım için korkuyorum.
Ben de geçen gün bana söyledi. Öbür tarafa gidince arkadaşlarım yalnız kalacak dedi. Yalnız kalacağım orada dedi. Arkadaşım olmayacak dedi. Benim de orada tüylerim diken diken oldu.
Nasıl bir hastalıktır anlamadım gitti arkadaş.
Ne bileyim ya.
Ne ilacı var ne tedavisi var. Adamlar bulamamış.
Galiba nadir bir hastalık.
Aynen, o da geldi Merdan'ı buldu.
Ben bilseydim doktorluk zor gider doktora okurdum ya. Sırf Merdan'ı kurtarmak için.
Tek akıllı sen misin? O kadar doktor var, o kadar hekim var. Onlar bulamadı da sen bulacaksın Ahmet.
Aynen.
Nasıl bir hastalık ya?
Allah'ım alan versin. Alan sensin, veren sensin. Merdan'ı bize bağışla ya Rabbi.
Bunda galiba beyin falan eriyor diyorlar.
Aynen, ben araştırdım. Beyni eriyormuş. Bir de en fazla bir hafta daha da düşük olabilirmiş.
Çok hızlı yani.
Aynen. Valla dayanamam ben abi. Geliyor.
Ne ya?
Neye dayanamazsınız?
Şey yok, öyle bir şey yok ya. Ahmet oyunda bir şey mi ne yemiş? Ona dayanamam.
E, eksi eksi.
He.
Eksi elleyince dayanamıyorum diyor.
Aynen.
Anladım.
Nasıl bir oyun ya?
Hele gel sana bir sarılayım ya. Özlemişim seni.
Oğlum tamam da niye ne oldu?
Öyle sarıldık işte, özledik.
Bırakın la, ben de sarılmaz.
Oğlum ben anladım ya. Şu hastalığımdan bahsedeceksiniz siz.
La yok lan, ne alakası var?
Oğlum bu dünyada sarılmak da mı yasak?
Ne hastalığı ya?
Aynen.
E ne yapalım?
Valla fark etmez, ne yapalım?
Merdan, nereye gidelim, ne yapalım?
Bir yere gidip oturalım ya. Ne yapacağız?
Abi bana fark etmez.
Tamam o zaman.
Hadi gidelim.
Haydi.
Ya, ya, ya gel yanıma sen gel. Valla Merdan şimdi söylemesem ölürüm ben. Kaç günün kaldı?
İki veya üç. Eğer beyin hızla erimeye başlarsa bir gecede ölürüm.
Merdan bu hastalığı sana kim bulaştırdı? Gidin onu vurayım ya.
Her şeyde vardır bir hayır Ahmet.
Oğlum öleceksin oğlum. Bu kadar nasıl rahat olabiliyorsun sen?
Boş ver Deniz. Ha bugün varız ha yarın. Ölüm ölüm dediğin nedir ki?
Hani Eyüp abinin bir sözü vardır. Gökyüzüne bakın, hayal edin. Biz de gökyüzüne bakıp hayal edelim.
Hadi kapatın gözleri.
Tamam hadi.
Benim beynim erimeye başlıyor ya.
Ne?
Ben eve gideyim biraz dinleneyim.
Bir şey olmasın.
Yo yo. Ben gideyim.
Bize haber et ha. Bir şey olursa.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Yine görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Dinlen ha, eve git.
Tamam tamam.
Oğlum çocuk gözümüzün önünde gidiyor lan. Oğlum bu ölürse ben dayanamam. Ben köye giderim.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bir bakmışsın sabah Merdan öldüğü haberi geliyor.
Ama öyle deme ya.
Ne yapalım? Kader bu. Neyse herkes evine gitsin. Bari çocuk son gününde güzel geçirsin. Gidelim yanına kola falan cips alalım. İki saat sonra buluşuruz.
Tamam, iki saat sonra geliriz.
Tamam, ben evden para getiririm.
Ha. Ha getirmeye gerek yok, ben bile alırım gerekirse. Neyse bize gidelim.
Hadi biz de gidelim. Oğlum bu az değil mi ya? Keşke baklava falan da alsaydık.
Oğlum baklava Merdan'a yasak. Ama senin canın istiyorsa alayım sana.
Oğlum benim canım ne çekecek? Yemek de yemedim zaten.
Vallahi iki üç gündür benim de öyle. Ne canım bir şey istiyor ne bir şey yiyorum.
Bu hastalık nereden bulaştı ya Burak?
Ne ya? Hadi çabuk gidelim. Ben aradım, Merdan gelin dedi.
Tamam gel iki dakika gideriz zaten.
O Deniz değil mi lan?
Hani?
Hava kapının önünde.
Hele gel bir bakalım olmuş.
Abisi mi dövmüş? Deniz ne oldu?
Deniz ne oldu lan sana?
Şşş, abi mi dövdü lan yine?
Oğlum keşke abim de ölseydi.
E ne oldu ya?
Merdan öldü, Merdan.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yiğidim
Nasıl öldü lan?
Babam bugün Merdan ile geçmiş olsuna gitmişlerdi.
yiğit
Merdan orada fenalaştı, hastaneye kaldırdılar.
olmasın ayağım, yanıp türkülere
Babamı aradım, Merdan'ı kurtaramadılar. Merdan oğlum melek oldu, melek.
vurmayın beni. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Geceleri inen, inen sessizlik, umarsız açan eski yaradır. İşte gene yükseldi duvarlar, etme gözlerim koru kendini. İşte gene yükseldi duvarlar. Etme gözlerim, koru kendini. Ayıklasam dize dizelerimden acıyı ölümü
Nerede kaldın lan?
Oğlum anca gelebildim ya.
Oğlum bugün rüyamda Merdan'ı gördüm. Bir yandan bir tuhaf oldum ama bir yandan da mutlu oldum Merdan'ı gördüğüm için.
Oğlum daha öldüğüne bile inanamıyorum lan.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
İyi insandı.
Neyse hadi gidelim Fatih'i okuyalım ya.
Aynen, yalnız bırakmayalım.
İki günde bir gidelim yanlarına.
İşte gene yükseldi duvarlar. Etme gözlerim, koru kendini. Ayıklasam dize dizelerimden acıyı ölümü duvar nemini.